Merhaba, şimdi biz drapaj yöntemiyle kol kalıbı çıkarmayı anlattık bu videomuzda size ama sınıfımızın ışığını kapatmayı unutmuşuz ve ekranımız çok parlamış, pırıltılanmış ve titremiş olabilir. O yüzden şimdiden kusura bakmayın diyoruz. Önemli olan burada tekniği anlatmaktı zaten. Bu videoyu izleyen herkesin rahatlıkla drapaj usulüyle kol kalıbı çıkaracağını düşünüyorum. Çıkaranlar Instagram'dan bana yazabilirler. Sınıfından şimdi drapaj çalışıyoruz biz Esra Hanım'la beraber. Drapesini verdi, penslerini oturttu, işaretlerini aldı. Bel, kalça, ön ortası, kalça çizgisini aldı. Şimdi biz kol kalıbını nasıl çıkaracağız? Bütün dikiş işaretlerini şöyle koyduk. Bizim burada bir kol oyuntumuz var. Bu kol oyuntumuzu baz alacağız. Sınavda uzun kol veya kısa kol yapmış olmanız çok fark etmiyor. Kumaşınıza göre veya modelinize göre karar verirsiniz ama bize gerekli olan şuradaki oyuntumuzun ölçüsüdür. Buradaki oyuntumuzun ölçüsünü mezuramızı koyup Esra Hanım'ın çizdiği yerden şekline göre alıyorum. Yaklaşık olarak 40, 42, 43 o civarda bir şey çıkması gerekiyor. 50'lerde falan çok oyuk olur, onu söyleyeyim. 40'tan 35'ten düşük de çok dar bir kol evi olur. Bu biraz 50 santim olmuş. Bunu biraz küçültelim, evet. Bunu Esra Hanım yeniden şuradan yapacak. Şöyle getirecek ve biz kol oyuntusunu 45 olarak alacağız. 50 de olur. Olmaz değil ama 40-45 civarı bir oyuntu bizim proporsiyona da uygundur. Yani şöyle alabilirsin. Çok göğüs altına girmeyen bir şey olabilir. Biz şimdi bunu, burası bizim 45 santim olarak düşünerek kol kalıbımızı nasıl çıkarıyoruz onu anlatacağız.
45.
45 santim olarak düşünüyoruz. Yaklaşık olarak eksi 10, 12, 13 santim, 15 santim gibi bizim pazu genişliğimizi verecektir. Pazu genişliğimizi vereceği için şuradan biz böyle 35, 37, 40 santimlik bir dikdörtgen oluşturmamız gerekiyor ilk önce. Ama onun için de bir tane düz boy ipliği çizeceğim kumaşa.
Evet.
Tamam mı? Onu ilk önce şu tersinden bir çizelim. Ve bir düz boy ipliği çizgisi oluşturdum. Yani burasını kol ortası olarak düşünün. Kolun ön şeyle omuzla arka omuzun birleştiği yere şurası denk gelecekmiş gibi düşünün. İşaretimi de şuraya alıyorum şuradan. Şöyle.
Çiziyorum tekrar buraya. Yüzünü çevireceğim ya kumaşın, o yüzden o taraftan çizdim ilk önce. Yaklaşık olarak da ben şimdi buraya 20-20 vereceğim. Kol kalıbımı çıkartmak için şöyle bir şey oluşturacaksınız. Dediğim gibi kol boyumuz da yaklaşık olarak 50 santim olarak düşünün uzun kol yapmak isteyenler. Ama şöyle bir kısa kol üzerinden anlatacağım şimdi ben bunu. 25 santimde kafidir ama böyle 30 yapalım, gerekirse kısaltırız, tamam mı? Koyuyorum. Bunu da böyle çiziyorum. İlk önce bu parçamı bir çıkaracağım. Çiziyorum tekrar. Şimdi ben bunu kısa kol üzerinden anlatıyorum. Bunun boyunu dediğim gibi siz modelinize göre karar verebilirsiniz. Bunu biz şöyle yaklaşık 1-2 santimden bir iğneleyeceğim. Pazu genişliğimizi de şu ölçülü verdim ya ben size. Onun 10, 12, 13 santim geniş eksiği dedik. Çok da önemli değil. Şöyle çok önemli değil. Daha bu kalıp aşaması olduğu için biraz ölçüleri büyük ve geniş tutmakta fayda var. Kenarlarından bir miktar kıvırıyorum. Tamam mı? Daha sonra bunu şu düz boy ipliği ölçüsünün üzerine getiriyorum. Şurayı getiriyorum ve üst üste bindiriyorum. Burası bizim kol takacağımız yer olacak. Burası da kol ağzı. İstersek kol ağzını biraz daha dar yerleştirebiliriz. Daha dar bir kol ağzı olacak şekilde yerleştiriyorum ve şurayı bir iğneliyorum. Kabaca kolumuz şuradan çıktı. Şunu ölçüyü vermeyi unuttuk. Bir de buradan aşağıya bir 18-20 santimlik ölçümüz vardı. Şimdi onu nasıl göstereceğiz onu anlatacağım. Şu drapajın üzerine getirdiğimiz zaman değişecektir. 18-20 santim gibi ölçtüğümüzü düşünürsek o şeyi şuradan böyle bir veriyorum.
Yarısı mı hocam?
Hemen hemen yarısını, biraz şeyini. Şuraya bir kol alt oyuntusu çizeceğim. Bu daha şey bir var mı acaba sabun?
Beyaz getirmiştim ama.
Gözüküyor mu? Ben mi göremiyorum?
Görünüyor hocam. Sarı oluyor. Ha, sarı gibi evet.
Gözüküyor değil mi? Dur. Şunu şöyle çiziyorum. Tamam mı? Kol alt oyuntum gibi düşünün bunu da. Şimdi bunu o tarafa geçmem gerekiyor. Şuradan alıyorum. Şu şekilde kesiyorum. Bu kimin makası Allah aşkına? Takılıyor alta.
Evet, benim değil.
Hayriye'nin herhalde.
Üstü dikdörtgen, altı da bu şekilde olan bir küçük kol kalıbım çıktı şimdi benim. Bak takıldı ya altta. Şu şekilde olacak. Tamam mı? Şimdi ne yapıyoruz? Devam ediyoruz. Bunu elimizle alacağız. Şöyleydi işaretimiz. Kol altını gene kalıp üzerinde yapabilirsiniz. Biz şimdi açık halde yapalım bunu. Açıyorum. Böyle bir şey elde ediyorum. Tamam mı? İnşallah. Tekrar iğneliyorum şu şekilde gördüğünüz gibi. Kolumuzu alıyorum. Bu kol altındaki birleştirdiğim yer, bir kişi bana toplu iğne verebilirse şurası olacak. Mankenime batırıyorum. Kol üstünde işaretlediğim düz boy ipliğinin olduğu yerde şuraya gelecek. Biraz bizim kolumuz küçük olmuş gibi geliyor. Şimdi burayı da bu kolun şekline göre yerleştireceğiz. Anlaşıldı mı? Kol altını o oyuntudan burada karar vereceğiz. Büyük mü olmuş, küçük mü olmuş, dar mı olmuş? Önemli olan şey şuradaki düz boy iplik çizgimizi de kaybetmemek. Şu yuvarlağı ben artık nasıl oyuntu vereceksem burada özgürce kullanıyorum. Birkaç tekniği var. Bu en pratik olan tekniği şeyin en hızlı yapabileceğiniz bir teknik. Sınavda da sizin işinizi fazlasıyla görecektir diye düşünüyorum. Şöyle getiriyorum. Biraz kol altından olmuş gibi gözüküyor ama olmamış.
Zaten onu
Tam denk geldi.
Evet, onu kapatacaktık aynen.
kapatacaktık biraz daha.
Şu şekilde yerleştiriyorum. Bakın kol kalıbımı elde etmiş oluyorum.
Çok güzel.
Şimdi çok korkuyorsunuz kol kalıbından drapaj usulünde aslında. Önemli olan bunlarda düz boy ipliklerini ve kumaşın yönünü şunu bunu kaybetmemektir. Bu yöntemle rahatlıkla bir kol kalıbı yerleştirip koyabilirsiniz. Daha sonra isterseniz tabii bu kol kalıbını şurasına pili yapabilirsiniz. Hani modeliniz güzel gözüksün diye. Kol ağzını göstermiştim, orada daha dar yapabilirsiniz. Bunu daha kısa yapabilirsiniz. Şu an kesebilirsiniz mesela. Daha uzun yapabilirsiniz. Burayı işte büzgülü ama hani sınavda çok uğraşmayın diye söylüyorum. Bu şekilde kol kalıbımızı elde ediyoruz. Teşekkürler.